Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapması kolay, lezzeti olay, ödüllü Starbucks kurabiye tarifi vermek istiyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler. Damaklarda tat bırakacak tarifimizin yapımına geçelim. 125 gram tereyağı oda sıcaklığında olması gerekiyor. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı esmer şeker, beyaz şeker de kullanabilirsiniz. Bu üçlüyü bir kaşık yardımıyla güzelce yoğuralım. Elinizle de yoğurabilirsiniz ya da mikserde kullanabilirsiniz. Güzelce yoğurduktan sonra 1 çay bardağı dövülmüş fındık, 60 gram sütlü çikolata, 60 gram beyaz çikolata, 40 gram damla çikolata kullandım. 1 çay bardağı buğday nişastası, bardak ölçüm 120 milim, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Bütün bu malzemeyi ekledikten sonra kaşıkla güzelce yoğuralım. Elinizle de yoğurabilirsiniz ama ilk aşamada elinizin yapış yapış olmasını istemiyorsanız kaşıkla yoğurabilirsiniz. Un ölçüsü belirtmiyorum. Kullandığımız unun kalitesine göre değişiyor. Unumuzu da kontrollü bir şekilde ekleyerek elimizle yoğuralım ve hamurumuzu toparlayalım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamuru elde ettikten sonra hamurumuzu toparlayalım ve buzdolabında 10 dakika boyunca dinlendirelim. 10 dakika dinlenen hamurumuzu cevizden birazcık büyük parçalar alarak fırın tepsisine yağlı kağıt yerleştirdikten sonra kurabiyeye şekil verip tepsiye yerleştirelim. Çok fazla yuvarlamanıza gerek yoktur. Vermiş olduğum bu ölçüde bir tepsi çıkıyor. Hazırlamış olduğumuz kurabiyeleri 170 derece alt üst ayar fırında 20-25 dakika üzeri hafifçe pembeleşinceye kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz fırından çıkar çıkmaz tabanı düz olan bir bardakla hafifçe bastıralım. Bardakla bastırdıktan sonra da Starbucks'ta yediğimiz kurabiyelerin aynısı olmuş oldu. Dışı kıyır kıyır, içi hafif yumuşak olan bu kurabiyeyi kahvelerinizin yanında sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Ben sıcak daha çok seviyorum. Siz dilerseniz ılık veya soğuk da servis edebilirsiniz. Sizlerden küçük bir isteğim var. Tarifimi denedikten sonra yorum kısmına düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara afiyet olsun. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle hoşça kalın.